Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaç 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 abi bak kaç. Bunlar hiç normal değil şu an, kaç. Arkadaşlar kaçalım biz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Açılış yapamadık. Mehmet vardı arkadaşlar, şimdi gitti. Arkadaşlar bugün tek başıma, Mehmet de vardı aslında. Şu korkunç arsayı inceleyeceğim. Az önce zaten videoya başladığımızda ilk gördüğünüz gibi oradan bir ses geldi. Görüyorsunuz, şöyle arsayı size bir gösterelim. Korkunç bir arsa. Bakın burada hiç ot yoktu eskiden. Şimdi arkadaşlar böyle gireceğim içeriye ama çok korkunç bir şey şu an. Çok harbi çok korkunç bir şey yaşıyorum. Ve görüyorsunuz burada bir otobüs var. Arkadaşlar şöyle fazla da giremiyorum, korkuyorum ama yani sizin için bu videoyu çekiyorum, siz izleyin diye. Ama gireceğim yani, yapacak bir şey yok orada. Evet. Fazla da girmeyeyim ben. Böyle duvarda bir şeyler yazmışlar. Allah. Ya arkadaşlar ben niye böyle bir tane çamaşır var. Şimdi arkadaşlar en korktuğum yer şu arka taraf, ağaçların olduğu orada. Arkadaşlar Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar görüyorsunuz orada bir ışık var. Lan yemin ederim iki tane ışık var. Ya acaba kedi miydi o ya? Kedilerin gözü parlar ya akşam. Lan oğlum orada bir şey lan, kediymiş. Ama orada bir tane ışık vardı ya. Arkadaşlar. Lan oradan ses geliyor ama. Arkadaşlar. Lan oradan. Abi. Arkadaşlar çok fazla çekemedim. Oradan birisi bağırıyor. Binalardan. Evet. Lan kedi oğlum, kedi. Arkadaşlar yakınlaştıracağım şu kediye bak. Kedi bana nasıl bakıyor ya? Pis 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 pis. Lan oradan ışık. Lan yemin ederim ışık var. Lan oradan. Lan orada. Arkadaşlar dur, ışığı görüyor musunuz? Bakın orada bir göz parlayacak. Bakın. Arkadaşlar hala orada parlıyor bir şey. Arkadaşlar oradan kediler toplandılar. Arkadaşlar girmeye çalışacağım ama yani Çok da giremem fazla biliyorsunuz. Bakın burası ormana döndü resmen. Bir sürü ot falan büyümüş burada. Bakın arkadaşlar. Bakın orada bir şey var. Pis. Lan kedi mi acaba? Ya kedi az önce orada. Yok abi. Yemin ederim. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç. Ya arkadaşlar oradan. Lan ışık var. Arkadaşlar ışığı gördünüz. Bak ışık gitti. Lan ışık gitti. Lan bir şey bana doğru geliyor oradan. Işık bana doğru geliyor. Lan oğlum o ne? Arkadaşlar ışığı görüyorsunuz. Orada bak lazer mi tutuyor birisi? Arkadaşlar kediymiş ama kedinin gözü niye böyle parlıyor? Pis. Kedinin gözü çok parlıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani daha burada takılırsam artık bir şeyler olur. Eve gideceğim ben de artık arkadaşlar. Saat gece 11 11-12'ye geliyor. Her yer kapalı zaten şu an. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.